Burası Tekirdağ'ın Marmaraereğlisi ilçesi. Bu yıl burada karpuz üreticileri yaklaşık olarak 2000-2500 dönüme yakın karpuz ekimi gerçekleştirdi. Yağan yağışlar bu seneki verimleri de arttırdı. Ancak karpuz üreticileri şu anda fiyat politikalarıyla ve kırmızı örümcekle mücadele ediyor.
Peki kırmızı örümcekten bahsettiniz. Zararı nedir karpuza?
Kırmızı örümcek zararı nedir? Şöyle arkamda gösterebilirim isterseniz. Şöyle bakarsanız karpuzu yavaş yavaş milyonlarca oluyor. Karpuzun yapraklarında emiyor, kurutuyor. Kuruttuğu zaman kök ölüyor. Kök öldüğü zaman karpuz olmadan tam olarak öldüğü için bu sefer bunu toplarken de tüccar markete gidiyor. Bir vatandaşımız da para veriyor, alıyor. İçi et gibi oluyor. Yani onun için bununla mücadele ediyoruz ve çok zorlanıyoruz. Yani 4-5 günde bir yani ilaç atıyoruz. Yani öldürmek için. Fakat yine kuraklıktan sebep bu da. Yağmur yağmadığı için bunlar da yerde yumurtaları, lavrası olduğu için oradan ürüyorlar. Üredikleri için biz atıyoruz, onlar ürüyor. Biz atıyoruz, onlar ürüyor. Hani bir türlü başa çıkamıyoruz. Hani bir de öyle bir sorunumuz var. Bizden 3 lira 4 liraya karpuz alıyorlar. İstiyorlar, alıyorlar. Biz maliyetlerimiz 4 lira 5 lira. Biz açtığımız kapıyı kapayamıyoruz. Hani Marmaraereğlisi karpuz başkentliğine doğru gidiyor ama galiba gidemeyecek, yarı yolda kalacağız. Çünkü açtığımız kapıyı kapayamazsak biz bunu bir daha ekemeyiz.
Peki fiyat politikası ne oldu?
Fiyat politikası marketlerde 15 lira. Hani 15 liranın altında çok karpuz yok. Bizde neden 3 lira 4 lira? Bunu üreten biziz. Bunu üreten biziz. Aracılar bizden çok fazla para kazanıyor. Yani bu hakka giriyor. Yani hak adalete giriyor. Yani bilmiyorum. Bir de bu yaş meyve. Zamanı geldiğini bekliyorlar, bekliyorlar. Son dakika geliyorlar. Yani fırsatçılar bir iş. Biz de zorlanıyoruz. Hani her sene arttıracağımız yere her sene düşürüyoruz. Yani böyle giderse pek Ereğli Marmaraereğlisi'nin karpuz ekilişi kalmayabilir.
Kabzımalları marketlere, toptancıları marketlere yüksek verdiği fiyattan dolayı mı vatandaş pahalı karpuz yiyor?
Tabii ki yani. Yani o bizimle alakası yok. Bizden 3 lira 4 lira istiyorlar. Orada o karpuz 15 liraya nasıl çıkıyor? Biz de onu anlamış değiliz. Yani biz ekiyoruz. Fidesi hani masraflı artık, öyle eskisi gibi de değil işler. Hani hortumu, poşeti, naylonu, işçisi, ekilişi, mazotu, sulaması, hani öyle bir masrafı var ki dekar maliyetleri çok yüksek. Ama adamlar yani dekar maliyeti yok. Geliyor bu para diyor, tamam diyor, alıyor. Bizden çok para kazanıyorlar. Kazansınlar, herkes kazansın. Tabii bu bir döngü. Ama hani hak adalet olsun azıcık. Biz onu istiyoruz. Yani bir emeğin karşılığı olsun ki bir dahaki yıla da biz de hazırlanalım.
Tarımsal üretim esnasında pek çok zararlı bitkilere zarar vermektedirler. Bunlar bazı özel zararlar, bazıları genel zararlar olmaktadır. Genel zararlar içerisinde yaprak bitleri, kırmızı örümcekler başta gelmektedir. Bunlar üreticinin üretmiş olduğu ürünlerde bitkilerin öz suyunu tüketmek suretiyle verim kaybına neden olmaktadırlar. Bu genel zararlar özellikle küresel ısınmanın da etkisiyle popülasyonlarını daha hızlı bir şekilde artırabilmektedirler. Yani hava sıcaklığına bağlı olarak daha kısa sürede yumurtalar açılmakta, daha kısa sürede ergin hale geçmektedirler. Bu nedenle sayıları daha da hızlı bir şekilde artmakta. Bu da sınırlı olan bitki alanı içerisinde daha fazla zarar vermesine neden olmaktadırlar. Tabii ki üreticilerimize tavsiyemiz ürünlerini daha sık aralıklarla kontrol etmelerini ve üretmiş oldukları ürünlerdeki potansiyel hastalık ve zararlar konusunda kendilerini geliştirmelerini ve uzmanlaşmalarını öneriyoruz.
Burası Tekirdağ'ın Marmaraereğlisi.